Arkadaşlar hiç safariye gittiniz mi? Evet, şu zürefalı, gergedanlı safariden bahsediyorum. Ben hiç gitmedim. Ama bugün şanslı günümüz. Arkadaşlar, Amerika'nın göbeğinde safari mi olurmuş demeyin. Ben de bilmiyordum. Varmış. Karada yaşayan en büyük hayvan fil. Görmüş olduğunuz bu Afrika filinin boyu 4 metreye, ağırlığı ise 7 tona kadar ulaşabilmektedir. Başka bir deyişle ortalama bir arabanın 7 katı ağırlığındadır. Cüssesi nedeniyle doğadaki başka hiçbir hayvan fillerle yüz göz olmak istemez. Fillerin en büyük düşmanı kim sizce? Bir düşünün. Tabii ki insanlar. Çok değerli dişleri için avlanan filler, nesli tükenen hayvanlar sınıfına alınmıştır. Filler günde 150 kilo besin ve 40 litre su tüketir. Bu hayvanlar öz farkındalığa sahip ve alet kullanabilen birkaç hayvan türünden biridir. Mükemmel bir hafızası olduğu düşünülen filler 70 yaşına kadar yaşayabilmektedir. O yüzden fillerle karşılaştığınızda onlara karşı çok nazik olmanızı öneririm. Safari'de gezerken iki haylaz zürafa ile karşılaşıyoruz. Karınları acıkmış olsa gerek. Tek tek arabaları yokluyorlar. 20 dakika boyunca yoldan çekilmelerini bekledik ama bu şirin zürafalar için değer doğrusu. Bilimsel tür ismi olan Camelopardalis, Roma İmparatorluğu döneminden gelmektedir. Camelopardalis, deveye benzer şekliyle camel, leopard desenleriyle leopard isimlerinden oluşmaktadır.
Karada yaşayan en uzun hayvan olma özelliğine sahip olan zürafaların boyu 6 metreye kadar çıkabilmektedir. Yani bu da demek oluyor ki bir apartmanın 3. kat penceresine kadar ulaşabilirler. Erkek zürafalar boyunlarıyla yaptığı dövüşlerle baskın erkeği belirlerler. Zürafalar sürüler halinde aile hayatı yaşamaktadır. Bebeklerin bakımından sadece dişiler sorumludur. 19. yüzyıla kadar Türkiye'de de yaşayan bizonlar, vahşi hayatın en dayanıklı hayvanları arasında gösterilmektedir. Ağırlığı 1,5 tona kadar ulaşan bizonlar, cüsseleriyle adeta insanı ürkütmektedir. Asya su bufalosu olarak adlandırılan bu türün Türkiye'deki karşılığı manda. Günümüzde genellikle Hindistan ve Pakistan bölgelerinde yetişen manda sütü çok kıymetlidir. Manda sütünden üretilen tereyağı ve yoğurt dilden dile dolaşır. Fakat ne hikmetse Türkiye'de bunları bulmak imkansızdır. Zebralar Türkiye'mizde halk arasında çizgili eşek olarak bilinir. Peki sizce çizgiler siyah mı yoksa beyaz mı? Önceleri bazı zebraların karınlarının beyaz olması nedeniyle çizgilerin siyah olduğu düşünülüyordu. Fakat embriyolojik kanıtlar bize aslında hayvanın siyah, çizgilerinin ise beyaz olduğunu göstermektedir. Hiçbir zebranın çizgi yapısı ve sayısı birbiriyle aynı değildir. Sizce neden nezaketten uzak, hoşgörüsüz ve kaba insanlara ayı kelimesini yakıştırırız? Aslında bu hayvan tam da bu sıfatlara uyuyor. Yabana atılmayacak zekaları ve fiziksel güçleri sayesinde ayılar hemen hemen hiçbir şeyden çekinmezler. Ayılar saatte 60 kilometrelik bir hızla koşabilirler. Yani neredeyse bir at kadar hızlıdırlar. Bu hız bir insanın koşabileceği hızın yaklaşık 2 katıdır.
Ayılar ağaca çıkabilir, suda yüzebilir, kayalıklara tırmanabilir. Yani ayıdan kısacası kaçış yoktur. Bir ayıyla karşılaşırsanız yapacağınız en iyi şey sakin olup onun yolundan çekilmektir. Kanguru ismi 1770 yılında Kaptan James Cook tarafından verilmiştir. Efsaneye göre Kaptan James Cook hiç keşfedilmemiş bir bölgeye gelir ve bu hayvanın ismini oradaki bir yerliye sorar. Yerli ise kendi dilinde kanguru yani bilmiyorum der. James Cook ise adamın bilmediğini anlamayarak hayvanın ismini kayıtlara kanguru olarak geçirir. Kangurular cinsel gücü çok kuvvetli hayvanlardır. Günde en az 3-4 kez cinsel ilişkiye girerler. O yüzden gittikleri bölgede çabucak çoğalırlar. Kangurular kaslı kuyrukları sayesinde dengelerini sağlarlar ve yavrularını keselerinde taşırlar. Çok güçlü arka bacakları sayesinde yükseklere sıçrayabilirler fakat hiçbir zaman geriye sıçrayamazlar. Düşük yağ oranı ve yüksek protein değerleriyle kanguru eti uzun yıllarca Avustralyalı yerliler tarafından bir besin kaynağı olarak kullanıldı. Safari'nin bir diğer ağırbaşı olan gergedanlar bir ağaç gölgesinde serinlemeyi tercih ediyorlar. Kahverengi beyaz tüyleriyle sempati oluşturan gazel, Nijer ülkesinin ulusal sembolüdür. Yeni doğmuş yavru gazeller doğumdan yaklaşık bir hafta sonra yetişkinler kadar hızlı koşabilirler. Üreme dönemi esnasında erkek gazeller idrarlarıyla kendi bölgelerini belirlerler. Belgesel kanallarında sıklıkla gördüğümüz ve genellikle vahşi hayvanlara yem olan Afrika antilobu. Afrika antilobu her ne kadar vahşi hayvanların besin kaynağı olsa da milyonlarca senedir varlığını sürdürmektedir. Mavi ve siyah olmak üzere iki farklı türü bulunan Afrika antilobu, yüksek farkındalığı ve diğer hayvan türlerini gözlemleyebilme yeteneği sayesinde tehlikelerden uzak kalabilmektedir.
Deve kuşu uçamayan bir kuş türüdür. Yaşayan en büyük kuş türü olan deve kuşları saatte 100 kilometre hızla koşabilirler. 45 yaşına kadar yaşayabilen deve kuşlarının bilinen en eski fosilleri 26 milyon yıl öncesine kadar gider. Hayvanlar kralı aslan sıcakta kendini pek göstermek istemiyor. Safari'nin en çok merak uyandıran hayvanlarından biri olan Bengal kaplanı. Yaklaşık 20 dakika bekledikten sonra sıra bize geliyor. Yavrusunu emzirmekte olan Bengal kaplanını fazla rahatsız etmiyoruz. Yaklaşık 2 milyon yıldır varlığını sürdüren babunlar omnivor hayvanlardır. Yani hemen hemen her şeyi yiyebilirler. Burada safarinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Safari boyunca en güzel görüntüleri almaya ve hayvanlarla ilgili bilgi vermeye çalıştık. Umarız hoşunuza gitmiştir.